Ülkemizde de 300-400 yılda bir görülecek bir deprem felaketi, afeti oldu. Allah devlet büyüklerimize güç kuvvet versin, devletimize güç kuvvet versin. Halkımızdan da Allah razı olsun. Milletimiz gerçekten Türk milletinin kadir şinaslığını, Türk milletinin vefasını gösterip olayın ilk saatinden, ilk günden itibaren devletimizle beraber milletimiz o bölgeye koştular. O bölgeye koştular. Elinden geleni yaptılar. 22 Ağustos 2022'de 20'de yaşadığımız afetten dolayı kendi bir yaşadığımız tablo vardı. Biz burada da vatandaşımıza söylediğimiz, devletimiz ilk andan itibaren yanımızda, vatandaşımıza da halimize şükretmemiz gerektiğini, devletimiz güçlüdür, ülkemiz güçlüdür, en iyisinin, en güvenlisinin yapılacağını söylemiştik. Sağ olsun devlet büyüklerimiz, başta Cumhurbaşkanımız, bakanlarımız olmak üzere bizlere sahip çıktılar. Bugünkü deprem tablosunda olduğu gibi bizlerin de yanında yer almışlardı. Bizim ilçemizde de şu ana kadar 13 daire doldu, 13 hane doldu. Ya akrabalar ya da o bölgeden vali koordinasyonuna gelenler, Sayın Valimizin koordinasyonu, komisyonun koordinasyonu ve ilçe kaymakamımızın da desteği çalışmalarıyla beraber <clears throat> bizler de elimizden gelen desteği vermeye çalışıyoruz. 46 evin eşyalarını tamamına yakını hayırseverler tarafından valimizin koordinasyonunda tamamlandı. Biz de bunların belediye olarak onların yerleşimlerinde yaşadıkları sıkıntıları ve eksik kalan diğer noktaları tamamlamaya çalışıyoruz. Vatandaşımızın yanındayız, halkımızın yanındayız, devletimizin de emrindeyiz.
Önce oradan bu Giresun'a, işte Afyon'a gidince orada oğlumla şehirde tabiini getiren kaymakam vardı. Onu aradım. Dedim ki kaymakam bey böyle böyle evimiz falan yıkıldı. Sokakta kaldık. Dediler gel buyur Afyon'a. Afyon'da 2 gün kaldık. Ev aramaya başladık. Konya'da civarlı bölgelerde ev bulamadık. Kiralık ev.
Şehit ailesi olarak Şehit Aileleri Dernek Başkan Vekili yapıyorum ayrıca ben. Burada şehit ailesinin biriyle görüştüm. Dedim ki biz birçok yerde ev bulamadık. Giresun'da ev var mı? O kardeşimiz dedi geldi. 2-3 gün misafirimiz olursun. 2 gün misafir olduk. Sonra işte valiliğe gittim. Sayın Vali kardeşimize görüştük. Onlar da bizi buraya yönlendirdiler. Ve 3-4 gün oldu işte buradayız. Buradaki afeti de biliyorum. Bir şekilde atlatmaya çalışıyoruz.